Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Arda Baran. Yeni videoyla gene sizlerleyiz bu sefer arkadaşlar. Şöyle bir topum var. Onu gördüğünüz gibi dışarıya atacağız. Tabii atabilirsek. O yüzden koyalım şimdi bunu buraya. Evet arkadaşlar. Atıyorum. Gitmedi. Gidemiyor ki top. Biraz daha dik yapayım. Ya bakın tam gidecek, gidemiyor işte. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağım işte. Yalan oldu kağıdı giderse. Topumun rengi de yeşil. Yalan oldu kağıdı giderse. Yoldan çıkacağız. Aklıma o şarkı geldi ya. Yeter amına. Yeter amına dedim, kendi yüzüme geldi. Atmaya devam. Evet. Bak. Olacak yukarıdan at. Anne gönderiyorum. Gönderiyorum. Evet arkadaşlar, annem izin verdi. Ah, gönderemedim. Ama şimdi göndereceğim işte. Ankara Messi.
Hani telefon nerede?
Miran bir Şurada da anne az bir dur, video çekiyorum. Hadi anne çıkacağım. Sana gelebilir. Arkadaşlar gitmiyor. Yeter ya arkadaşlar. Elimle atacağım.
Ver.
Dur anne az bir. Anne az videomu bitireyim de. Ay, telefon düştü.
Bak Arda ikide bir düşürüyor bak, o telefon bozulacak.
Ya bak bir şey olmasa az geç hadi. Arkadaşlar bakın inat ettim. Atacağım. Gözlerinizle göreceğiniz.
Ya Arda at gitsin. Orada at gitsin.
Tamam anne dur, ayağını atacağım. Olmazsa elimle gene atacağım. Evet arkadaşlar gördünüz.
Ver anne. Evet arkadaşlar. Şarja takmalıyım telefonu. Şarjı çok az. 19 falan. Ama videomuza hala devam edebileceğim. Arkadaşlar. Biz çarşıya gideceğiz. Çarşıda o zaman görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Yorum yazmayı da unutmayın. Ama kötü bir şeyler yazmayın. Hadi görüşürüz.